Hmm. İlk önce ben döndüreceğim. Harika bir sürü farklı dondurma. Bu sadece hayal edebildiğiniz bir şey. Şimdi döndürme sırası sende. Başım dönüyor galiba. Orada ne düştü? Hayır. suçun neydi? Biberler çok acılar ama. Lezzetli bir pastayı bile tadamayacağım. Awesome. Evet biberli kekin gittikçe daha tehlikeli görünüyor. Ama dondurma pastayı sadece süsleyecek. Çünkü parlak, güzel ve çok lezzetli. Awesome. <laughs> pastayı nasıl daha da güzelleştireceğimi biliyorum. En tepeye bir kek inşa edeceğim. Bingo. Dondurmam tam da kovada. Ayrıca pastayı daha da yükseltmek harika olur. <laughs> Örneğin dondurma toplarının yardımıyla. Vay <laughs> be ne kadar uzun. Ne kadar lezzetli olduğunu henüz bilmiyorsun. Şimdi bir parça deneyeceğim. Ve her şeyi ayrıntılı olarak anlatacağım. Bu harika. Düşündüğüm gibi çok lezzetli. Kate belki sen de denemek istersin. Tabii istiyorum. Okay. İster misin ama almayacaksın. Böyle büyük bir biberli pasta senin. Beklerken neden benim pastama ihtiyacın olsun ki? Hadi başla. Umarım birkaç ısırıktan sonra burada yangın çıkarmam. Bol şans dileyin. Ağzım yanıyor korkunç. Bir daha ağzımdan bir ısırık almayacağım. Bu gerçek bir iş Öyle mi? O zaman ceza çarkında başvurmamız gerekecek. Bakalım senin için ne ceza olacak? Tabasco. Yani pastanı daha da acı hale getirmem gerekecek mi? Bu konuda tabasco sosu bana yardımcı olacak. <laughs> ne yapıyorsun? Dur. Şimdi maviden kırmızıya döndü. Ne korkunç. Şimdi kesinlikle yanacağım. Eğer burada bir yangın çıkarsa o senin sorumluluğunda Tom. <laughs> ne kadar acı. Ağzımı bile hissetmiyorum kulaklarından da buhar çıkıyor. What? Of of sanırım uçtum. <laughs> Nereye? Postayı kim bitirecek? <laughs> Dönmüşe göre bu sefer tekerleği kendimiz durdurmamız gerekiyor. Bunu gözlerimiz kapalı iken yapacağım. <gülüyor> <gülüyor> bu da mı böyle. Mayonezle turşu mu? Ama yapmayı planlamıyorum ki. Awesome. Beklemek zorundayız. Kesinlikle şanslı olmalıyım. hiç adil değil. Tekrar oynamalıyız. No. Her şey çok dürüst. Ve eğer hile yaparsan ceza çarkını almak zorunda kalacağım. Peki çikolatam nerede? Nutella awesome. ve böyle ne ayrılırım? Gördüm en iyi şey kalori burgeri pişirmem gerekecek. Mayonez çok kötü. Sanki sadece yağdan yapılmış. Ama Nutella süper resmen. Bunu sürekli yerdim. Pastanın üzerine mayonezi nasıl sıkacağım? O kadar kalın ki. Bunun çok şişman olduğu bir kez daha kanıtlıyor. Awesome. Var bir fikrim. Nutella da çok. Bu yüzden macun yapar kimi yaptığı gibi çalışacağım. Sadece pastayı çikolatalı mı kaynağı doldurmamız gerekiyor. <laughs> Belki de hayatımın en lezzetli çikolatası budur. Okay. <laughs> Şimdi sadece pastayı pastanın üzerine bir rolo ile dağıtmak kaldı. Böylece eşit derecede lezzetli olacak. Ben de denemeliyim. Oh uh oh. şimdi yüzüm tamamen çikolatalı. Ve bu harika. En azından diğerlerden lezzetli bir şey deneyeceğim. Ama mayonez hala tükürülüyor. Hadi. Nihayet. Ama bu sadece <laughs> iğrenç görünüyor. Bingo. Ustamla bir şeyler yormuş. Belki de yeterince düz değil. Tekrar kontrol etmeliyim. Bu arada ben de ruloyu ödünç alacağım ve mayonezleri her yere dağıtacağım. Neyin yanlış olduğunu anladım. Yukarıdan biraz daha da şey yapmak gerekiyor. <laughs> Bu ne? Bu nereden geldi? Mayonez mi? Evet, sanırım bunun kimin suçlu olduğunu biliyorum. Pastamı mahvettin. Kavamızı neden kolum alıyordun? nasıl rahatsız edeceğini bileceksin. Çıkarmama yardım et. Yok fazladan zamanım. Hala pastanın <laughs> üzerinde çikolata koymam gerekiyor. Bu arada bu çok sorumlu bir iş. <laughs> Mükemmel oldu. <laughs> Peki ben ne yapacağım bunlarla? Bu artık daha zor. Özellikle de elim onun içinde olduğunda. Bak nasıl bir pastam oldu. Çok çikolatalı <laughs> ve çok büyük. <laughs> ben de öyle <resim gülüyor> istiyorum. En azından benim izin verir misin? Ben de sana pastamı <laughs> ısmarlayacağım. Benim mi? Çok çirkin görünüyor. Hayır benim çikolatalı mücizem bana yeter. Ne kadar lezzetli. millet. Herkese böyle bir pasta denemizi tavsiye ederim. Bu tarif edilemez bir his. Ben de denemek istiyorum. Senin bu kadar heyecanlanmayacağım. Yüzünü görmeliydin. Her pastam var. Bu sefer bana ne düşecek? Vay canına pamuk şeker. Harika. Umarım benim için de lezzetli bir şeyler olur. Of ya sadece küçük mumlar. Bunlar yemen gereken mumlar. Buna bakıp çok göreceğim. Ama benim bir sürü pamuk şekerim var. Sadece yemek yemek kalmaz. Aynı zamanda odan gerçek bıyıklar da yapabiliriz. E, sadece bıyık değil. Sakal da. Şimdi ben korsanım. Yeni de pamuk şeker harika bir şey. Lezzetli ve çok kullanışlı. Haklısın. Ayrıca ben de pamuk şeker istiyorum. Umarım senin için sakıncası yok. Gerçekten çok lezzetli. Lezzetli mi? Bunu nasıl cüret edersin? Tüm pamuğumu geri ver. Ona dokunmana izin vermedim. Hey! Şu an pastayı süsleyeceğim her milimetre pamuk yünü benim için çok önemli. Ve pamuktan çok güzel figürler yapabilirsiniz. Tavşanlar ve hatta bir ördek bile. <laughs> lezzetli bir büyük pastamda çok havalı görünecekler. Şimdi bu mucizeyi deneme zamanı. Çok lezzetli düşündüğüm gibi. Mumlarla yapılan pasta tabii harika da ama nasıl yiyeceğim? Onları sadece üflemem gerekiyor. Ama bu çok havalı görünüyor. Etraf etmeliyim. Haklısın. Pek harika oldu. Şimdi mumları yakmanın zamanı geldi. Daha da havalı olması için. Şimdi her şeyi havaya uçurabilirsiniz. Bu komik mi? alarm senin yüzünden çaldı. Şimdi hepimiz ıslanacağız. Ben ne yaptım hiç bir şey görmüyorum. Aptal su. Tamam bunların hepsi senin yüzünden. En azından pastanın zarar görmemesi iyi bir şey. Benimki yararlandı. Yine de hala inanılmaz derecede lezzetli. Benim de deneme zamanım geldi. Tabii ki mumu hissediyorum ama pasta hala hari harika. Sevindim. Sanırım sonunda sonsuz çikolataya sahibim. Onu sonsuza kadar yiyebiliriz. Vay canına bu sobaya bir tür pilav olan sıvı eklemeli. Hayır her şeyi mahvedeceksin. Hiçbir şeyi mahvetmeyeceğim. <laughs> Baksana korkma artık bir sorun var. Hadi kim diyor. <laughs> Vay canına çikolatalı patlama yaşadık. Bu arada yüzün artık çikolata içinde. <laughs> Seninki de öyle. Garip bir şekilde iPhone'un bile çikolatalı gibi kahverengi oldu. Bak bu çikolata. işte. Bu arada çok lezzetli. Gerçekten de bu olamaz. Ver deneyim. Kesinlikle çikolata bombası. <Gülüyor> <Gülüyor> Vay canına bak bu gerçek altın. <laughs> Bende de aynısı. Blinli. Hangimizin ki çikolatalı? Kürkem çok lezzetli kokuyor. Umarım bende. de... Aynen çikolata bende. Hiçbir altına ihtiyacım yok. Öyle değil, belki benim çikolatam var. Bunu kontrol edeyim. Nasıl dediğin çikolatamı? Ben Bende mi? Hayır bak. Çok işlerim kırıldı şimdi nasıl yaşayacağım? Evet ne yaptın sen? Ama endişeler bir planım var. Kimse bilmiyor ama ben aslında diş hekimiyim. Olsun o şimdi seni tedavi edeceğim. Dişlerine ihtiyacım yok. Daha iyi bir fikrim var. <laughs> Altını bana ver. Baycım da çok teşekkür ederim. Rica ederim. Sonuçta ben doktorum. Rüzgarımız <laughs> kapalı iken kapakları açıyorum. Çok daha eğlenceli. Alex ne kadar saf ya. Hayır kesinlikle acı biber değil Can. Bana Alex seni söyler. Bırakın o biberle ilgilensin. Alex aç o zamanı. Vay be çikolatalı biberim var. Oh, hayır bendeki gerçek biber. Muhtemelen o çok acı. Ama bunu seninle öğrenmen gerekiyor. Bu arada tatlı biberleri tanabilirim. <laughs> Bende sırf çikolatalı biber var. Görünüşe göre şimdi biberimi tatmam gerekiyor. Garip. Hiç de acı değil. Bak. İçinde çikolata var. Hey. Demek çikolata olduğuna göre sende ne var Barbie? Ne var? Aa, bu acı mı var? Nasıl yardım edeceğimi bilmiyorum. Gerçi suyun seni tutacağını düşünüyorum. Çok sıcak. Daha da güzel oldu. O zaman bekle hemen döneceğim. Sen düşünürsen ben kendimi hallederim. Çok püskürtücü bana yardımcı oldu. İşte senin için özel olarak su getirdim. Gözlerini kapat. Hayır. Senin sütün olmadan da her şeyi söndürmüştüm. Vay be. Evet, harika. Basabilirim ve sakinleşebilirim. Aynen. Ben de patatelere bayılırım. Ama ikimiz de basabilmemiz sana garip gelmiyor mu? Bunlardan biri çikolatalı olmalı. Ama benim için ısırmak imkansız. Bak üzerinde bir işaret var. Soru işareti. Bende de bir yerden benimle var. Hadi basalım. İşte başka bir konu. Şimdi sadece bir lastik oyuncağım değil. Aynı zamanda bir çikolatalı falan da var. Bu arada içinde de bir çikolata var. Çikolata çok lezzetli. Açıkça sütlü. Bu da benim en sevdiğim çikolatayı ve popetin nasıl birleştireceğime dair bir fikrim var. Popet içine çikolata dökebilirim ve çikolata sıra dışı bir şekilde sahip olacak. Bunun için sade bir buzdolabına ihtiyacımız olacak. İşte hazır. Şimdi havalı ve çok lezzetli bir çikolatalı popetim var. En azından bir kere denememe izin ver. Ronnyler. <laughs> Sensiz de onunla başa çıkabilirim. Sen de ne kadar lezzetli olduğuna bak. Ve kıskan. Aç gözler. <laughs> yani daha böyle oturuyorum. Bende de kola var. Ayrıca popete dökebilirim. Ve lezzetli bir şeyler olabilirim. Önemli olan popeti buzdolabına koymayı unutmamak. Normal bir kola ile ne olacak ki? Şimdi öğreneceksin. Ay acıtıyor. Bak ne yaptı? İstemeden oldu. Sana acelem vardı ve lezzetli kolu. Lollipop'umu tatmak istedim. çok lezzetli. Ben de deneyeceğim. Tabii. Ben aç özlü değilim. Ayrıca bu şeker çok yapışkan. Onun yerine çikolatanı yemeyi tercih ederim. Tamam. Bensiz de yine lollipop'tan kopamazsın. Açıkça yardımı ihtiyacım var. Bence eğlenceliydi. Aynen. Of ya. Bir kaktüsüm yetmiyordu o da oldu. <laughs> Benim de kaktüsüm var. Muhtemelen çok dikenli. Ay gerçekten çok dikenli. Öyle mi? O zaman kaktüsümü kontrol Dikkatlice etmem gerekiyor. Tabii sadece elinin tadına bakabilirim. Ne kadar lezzetli. Bu bilgi değil. Çok lezzetli bir kurabiye. <laughs> ya, bu acayip değil. <laughs> Sonuncu <Sonuçları> benim. <laughs> Kaldır için kaldı kaldı. Ama umarım kendisi de yeterince lezzetlidir. Sadece inanılmaz. Oh ve rengi <laughs> <düşünüyorum> de öyle. <laughs> Az konuş fazla ye. Kaktüsüm gerçek. O yüzden yemek o kadar da kolay değil. Yine de harika bir fikrim var. Yenerin yemeği engellememesi için onları çok çok gerekiyor. Dikkatli ol, sütçüler doğrudan bana uçuyor. Üzgünüm fark etmedim. Şimdi önümde kar kaktüs kaldı. Ama ondan en lezzetli suyu olabilirse neden onu bu şekilde ısırıyorum ki? Ay, bu korkunç. Denemek istiyorum ver bana. Ya al hepsini iç. <laughs> Ay. Ben şimdi ben, ben şimdi, ben şimdi kaçacağım. Sana bunun çok iğrenç olduğunu söylemiştim. Şimdiye kadar içtiğim işte, en kötü meyve suyu. Yaşasın yeni iPhone. Sen de gerçek olduğuna göre bende çikolatalı var demek. Evet kesinlikle yüzde yüz çikolatadan yapılmış. Bu, bu dünyanın ilk bükülebilir iPhone'u. Ayrıca yenilebilir. Ve çok lezzetli. Çikolatalı iPhone'un harika olduğunu mu düşünüyorsun? Hiç i̇şte bile harika önünde herhangi bir dizi şeyin ortaya okay. çıkması sağlanmak için. İşte oh. bu her şeyi babamda olacak. Ben de deneyebilir miyim? <laughs> Bırakın bu şekerler. Kendim yemek <laughs> istiyorum. Ay hamam hiç <laughs> Alex, ama hiç yemek istemiyorum. Evet al şunu. Ay için her şeye hazırım. Teşekkürler. Oh, hamam böceği. Kurtarın. Ay, iğrenç. Gerçekten iğrenç bir hamam böceği. Ve şimdi Alex'in kafasında. <laughs> ne? Hayır. Beni yemene izin vermeyeceğim. <laughs> Defol. Onunla başa evet. evet ve ödül olarak bir sürü farklı lezzetlerim var. Wow. <laughs> Vay canına Barbie. Bak bu gerçek bir kamera. Dinle beni bir kalp Kendime güzel bir fotoğraf istiyorum. Hadi. Çok havalı oldu. Hmm. şimdi benimle bir sene misin? Ben de harika bir fotoğraf istiyorum. Wow. Evet kolay. Oh, baby. İşe yaradı. Çok güzel. Hatta komik olduğunu bile söyleyebilirim. <laughs> komik mi? <beni> göster. Ne <laughs> Ben de komik mi? Neden bu kadar çok yaptın? Bakın <laughs> da üzülmenin zamanı değil. Buraya çikolatadan kanayan var. Ne kadar lezzetli olduğunu merak ediyorum. Bunu gördün mü? Gözlüklerin çikolataya oldu. Sadece görmedim o gözlükleri yiyeceğim. Sanırım bana bir parça bile bırakmayacaksın. Ama garip bir şey yok. O zaman ayakkabılarımı çikolataya dönüştüreceğim. <laughs> Harika <Halide> bir fikir. Saçımın altı. Şimdi eski spor ayakkabının lezzetli bir çikolata haline geldi. Çok havalı. Bu bir ısırık olabilir miyim? Lütfen. Sana bunun için kamerayı vereceğim. Hayır yapamazsın. O zaman kamerayı kendim alacağım. Bunu tesadüf edersin. Ay, ne oldu? Yani göre konuşkan vardı. artık bana tek kelime bile yapmayacak. Ben bile yiyebilirim ve hiçbir şey bana olmayacak. Bu çok havalı ve lezzetli.